Araç motorunuzun içinde küçücük bir parça değerli dostlar. Sizi yolda dahi bırakabilir. Aracınızın soğutma sistemi içinde yer alıyor. Termostat. Termostatın çalışma sistemini sizin için araştırdık. Isıtma ve soğutma sistemi termostat. Kendisi küçücük bir parça ama işlevi inanılmaz derecede büyük. Ana amacı motordaki sıcak suyu radyatöre gönderme, radyatördeki soğuk suyu motora yollama. Termostatın ana görevi budur. Motor su seviyesi sıcaklığı doksan dereceyi gösterdiğinde termostat kendi kendine açmaya başlayacaktır. Bu açılan yayın arasından soğuk su motora iletilmektedir. Soğuk suyu gördüğünde termostat kendi kendini tekraren kapatacaktır. Bu ilginç parçanın işlevi gerçekten çok büyük. Eğer bu parça kapalı kalarak arızalanırsa araç hararetiniz ani bir şekilde yükselecektir. Eğer dikkat etmezseniz araç contasına büyük zararlar verebilirsiniz. Araç termostatınız açık kalarak arızalanmışsa bu sefer de aracınızın kalorifer sistemi arızalı çalışacaktır. Aracınızın termostatının arızalanmamasını istiyorsanız yaz kış aracınızı antifrizle kullanın. Eğer aracınızda çeşme suyu kullanırsanız bu tür malzemeler zarar görecektir. Bu bilgiler faydalı olduysa kanalı kaydetmeyi unutmayın değerli dostlar.